MİNYONLAR ve LORAKS filmlerinin yaratıcılarından genç bir maymun dünyayı gezme hayali kurarsa,
Passepartout, dünyayı mı gezeceksin?
Anne!
Hiç sanmıyorum.
cesur bir maceraperestle tanışır.
Gösteri zamanı.
Sürprizlerle dolu,
Bahse girerim.
İğrenç!
Tüm dünyayı 80 günde dolaşabilirim.
heyecan dolu bir serüvene hazır olun.
Bebeğimi eve getir.
Bu bir eğlenceye dönüşecek.
Merhaba ana kuzusu.
Yakında dünyanın etrafında Phileas ve Passepartout'ya katılın.
Gülümseyin. Peynir.
Heyecan dolu bir maceraya
O rekoru kıracağız. Birlikte.
hazır olun.
Ben Auda. Siz kimsiniz?
Seni kurtarmak için buradayım.
Orada iyi iş çıkardınız ekip. Beni takip edin.
<laughs> Kurbağalar uçamaz ki.
Uçağı olan kurbağalar hariç.
Bu hayatımın en iyi anı olacak.
Hey, ben yanlış bir şey yapmadım ha.
Kıpırdama, tutuklusun.
Haritayı mı yedin? Birinci sınıf bir kaşif. Haritayı yer mi hiç?
O kadar da kötü değilsin. İyi bir takım olduk.
80 günde devri alem.
Eyvah, bataklık. Sakın panikleyeyim deme.
9 Haziran'da sinemalarda.